iki bin on altı iki bin on yedi eğitim öğretim yılı e, başladı. Bir haftayı da geride bıraktık. Tabii e, burada en büyük e, sorun demeyelim de e, şu anda çözüm bekleyenlerden bir tanesi de özellikle velileri ilgilendiren okul te- servis taşımalı sistemi. Daha önce e, devlet tarafından belli noktalarda yapılan taşımalı eğitim e, kanun gereği büyükşehir e, statüsüne geçtikten sonra toplu taşıma yapılan hizmet noktalarında e, devletin, yani milli eğitimin e, servis taşımacılığı yapması kanunen yasak olduğundan dolayı şu anda e, top, toplu taşıma olmayan noktalarda taşıma hizmeti yapılıyor. E, toplu taşıma olan noktalarda da belli kısımlarda e, özel servisler tarafından şu anda servis hizmeti çekilmekte. Tabii bununla ilgili daha kapsamlı, daha detaylı bilgi almak için şu anda e, bulunduğumuz Bodrum İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ndeyiz ve Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Emin Geçin'le birlikteyiz. E, tüm bu e, yaşanan gelişmelerle ilgili, e, taşımacılık sistemiyle ilgili e, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Emin Geçin'den bu konuyla ilgili detaylı bilgi alacağız. Evet, şu anda görüyorsunuz. E, Sayın Hocam, öncelikle iki bin on altı iki bin on yedi eğitim öğretim yılı hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim Selçuk Bey. iki bin on altı iki bin on yedi eğitim öğretim yılından öğrencilerimize, velilerimize ve ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bodrum İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak biz okullarımız kapandığı tarihten itibaren yaz aylarında okullarımızı eğitim öğretime hazırladık. Şu an için okullarımızda güvenli, huzurlu bir şekilde eğitim öğretim devam etmektedir. Öğrencilerimize ücretsiz kitapları dağıtıldı. Şu an sıraların üzerinde çocuklarımıza ulaştırıldı. kırk yedi tane fazla öğretmenimiz vardı. Bugün itibariyle onların ataması da yapıyor. Türkiye genelinde norm fazlası öğretmenin ataması yapılıyor. Norm fazlası atamalar yapıldıktan sonra da eğer boşluk oluşursa da elimizde yeterince öğretmen adayı talepleri var. Öğretmenlerimizden görevlendirmeleri yapacağız. Velilerimizin içi rahat olsun. En çok gündemde olan taşıma ile ilgili de sorunuza cevap vereyim ben. Belediyenin araçlarının olmadığı her noktayı biz taşıyoruz. Şu an için iki bine yakın öğrencimiz Bodrum Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yaptığı çalışmalar neticesinde okullarına taşınmaktadır. Evlerinden okullarına, okullardan evlerine de huzurlu bir şekilde gidip gelmektedirler. Öğlen yemekleri de çocuklarımızın sağlıklı bir şekilde gelişmelerini göz önünde bulundurarak planladık ve şu an taşınma yemeği de verilmektedir. Yalnız velilerden istirhamımız Büyükşehir Belediyesi'nin hizmet verdiği güzergahlarda bizim taşıma yapmamız mümkün değil.
Şunu bilmelerini istiyoruz. Eğer imkanlar yeterli değilse okul aile birliklerimiz, ilçemizin mevcut imkanlarıyla çocuklarımıza da her türlü destek verilmektedir. Bilgimiz olursa biz gerekli tedbirleri alırız. Herhangi bir aksama söz konusu değildir. yirmi beş bin öğrencimiz huzurlu, güvenli bir şekilde şu an eğitim öğretimine devam ettirmekteler. bin yedi yüze yakın öğretmen arkadaşımız çocuklarımızın hizmetindedir. Bodrum Milli Eğitim Müdürlüğü olarak her türlü tedbir aldık. Hiçbir sıkıntı yaşamadan eğitim öğretimimizi sürdürüyoruz.
Hocam bu bazı noktalarda herhalde tam servis taşımacılık konusunda tam o güzergah sağlanamadı, o akış sağlanamadı. Bununla ilgili Muğla Büyükşehir'in de galiba taşıma yapacağı söz konusu. Bununla ilgili bir gelişme var mı?
Yani Büyükşehir Yasası kapsamında büyükşehirlerin her noktaya hizmet vermesi gerekiyor. Biz dördüncü aydan itibaren Büyükşehir Belediye'mize yazışmalarımızı sürdürdük. Taşıma planlaması yapmamız için gerekli bilgiyi kendilerine istedik. Nerelerde taşıma yaptıklarına dair bilgi aldık. Bazı noktalarda altı otuzdan itibaren belediyenin araçları vatandaşlarımızı taşıyorlar. Ve öğrenci yoğunluğunda taşıyabileceklerine dair bilgi aldık. Belediye araçlarının geçtiği yerlerde taşıma yapmak mümkün değil, yasal olarak mümkün değil. Belediyenin araçlarını kullanarak çocuklarımız okullarına güvenli bir şekilde gidiyorlar. Fakat taşımanın olmadığı, belediyenin araçlarının geçmediği her noktayı biz tespit ettik. Okullarımızdan öğrenci sayılarını aldık. Gerekli ihaleleri de yaptık. Çocuklarımız şu an okullarına gidip gelmektedirler. Fakat belediye araçlarının ve toplu taşımanın olduğu yerlerde taşıma yapmak imkansız. Taşımanın felsefesi de şudur. Çocuklarımızın eğitim öğretimden mahrum kalmaması için ulaşımın olmadığı noktalarda taşıma yapmamız gerekir. Biz bu noktada gerekli tedbirleri aldık.
Hocam bununla ilgili tabii e, servis ücretleri de birebir ailenin e, maliyetine yansıdığından dolayı Bodrum'da özellikle bu servis ücreti konusunda mağdur olan aileler de var. Bununla ilgili bir çalışmanız var mı?
Tabii bizler Bodrum Milli Eğitim Müdürlüğü olarak şehit çocuklarımızı, yetimlerimizi, öksüzlerimizi sahipleniyoruz. on beş Temmuz'da şehit düşmüş ailelere destek olmak için Bodrum Milli Eğitim Müdürlüğü olarak kendi imkanlarımızla yirmi yedi bin lira gibi bir rakamı şehit aileleri için açılan hesaba yatırdık. Fakir öğrenciler bize emanettir. Bunu ailelerimiz bilsin. Bize ulaşıldığı takdirde biz her türlü desteği vermeye hazırız.
Evet.
Her türlü tedbiri de almamız imkan dahilindedir. Bize ulaşırsa ailelerimiz, biz o konuda da yardımcı oluruz.
Şunu diyebilir miyiz hocam? E, iki bin on altı iki bin on yedi eğitim öğretim yılı hem velilerimiz için hem öğrencilerimiz için hem de öğretmenlerimiz için Bodrum'da sağlıklı, huzurlu bir şekilde, sorunsuz bir şekilde devam etmekte.
Tabii bunu çok gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Yani biz her türlü tedbiri okullarımızda aldık. Özellikle bu on beş Temmuz hain darbe girişiminden sonra güvenlik tedbirleri had safhada tutulmaktadır. Okullarımızın bahçelerinde, okul binalarının içerisinde çocuklarımızın güvenliğini tehlikeye atacak hiçbir unsur mevcut değildir. Şu anda çocuklarımıza ücretsiz ders kitapları ulaştırıldı, kitapları tamamlandı. Öğretmen açıkları da tespit ediliyor.
Atama hareketliliği devam ettiği için de biz görevlendirmelerimizi bu hafta bitirmiş olacağız. Hiçbir sorun yaşanmayacaktır.
Peki biz de iki bin on altı iki bin on yedi eğitim öğretim yılının sizlere sağlık, başarı, huzur getirmesini temenni ediyoruz. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Tabii ailelerimiz şundan emin olsunlar. yirmi beş bin çocuğumuz kendi evladımız gibi sahipleniyoruz. Her tür, türlü tedbiri almış durumdayız. Çocuklarımızı yarınlara emin adımlarla hazırlayacağız. Bundan işleri rahat olsun, gönülleri ferah olsun. Bütün öğretmen arkadaşlarım bütün özveriyi, gerekli özveriyi göstereceklerdir.
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederim.